Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün diğer videomda şunu fark ettim. Sesim çok az geliyor. İnşallah bu videoda öyle olmaz. Çünkü bu videoda aslında size motif yapmayı göstereceğim. Çok basit bir motifle başlamak istedim. Bu şekilde bir motifim var. Ben bu motifleri birleştirip battaniye yapmayı düşünüyorum. Artık siz belki yelek yapmak istersiniz şablona göre veya çanta yapmak istersiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama ben bundan çok güzel battaniye olur diye düşünüyorum. Bir de yine sakin sakin anlatarak güzel güzel anlatmaya çalışacağım. İnşallah ses tonumu da bu sefer ayarlayalım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen motifimize başlayalım. İpimi doladım. Başlangıç ipim bu renk olacak. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. Şimdi buraya 4 zincir çekerek başlayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektikten sonra sihirli halkam burada görüyorsunuz. Sihirli halkamın içerisinden geçip 12 tane ikili trabzan yapacağım. Geçen sefer nasıl yapıldığını göstermiştim. 2 kere de çıkıyorsak ikili trabzan, 3 kere de çıkıyorsak üçlü trabzan oluyordu. Şimdi tekrar anlatacağım. Bu arada ben üçüncüyü yaptım. Şu 4 zincir çektiğimiz yeri ilk trabzan kabul ederek 12 tane yapacağız. Bu üçüncü oldu. Şimdi sakin sakin anlatıyorum size. Bir ilmek aldım. İlmek aldıktan sonra sihirli halkamın içerisinden geçirdim bunu. Buradan da aldım. Şimdi elimde böyle 3 tane var. Tekrar bir ilmek alıyorum. 2 tanesinin içinden geçiriyorum. Kalan 2 taneden tekrar bir ilmek alıp tekrar geçiriyorum. Bu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Bir daha göstereyim. Tekrardan ilmek aldım. Sihirli halkamın içerisinden geçirdim. Buradan da bir ilmek aldım. Ondan sonra burada 3 tane var. Buradan tekrar ilmek alıyorum. Bir kere geçirdim. Tekrar ikinci defada geçirdim. Bu şekilde 12 tane yapacağız. Ben şimdi 3, 4, 5 tane yaptım. Hepsini tamamlayayım. Tekrar görüşelim. Şimdi ben hepsini tamamladım. Şu şekilde göstereyim. Tam 12 tane oldu. Buradan sonra buradan şöyle ipimi şuradan çekiyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. İpimi çektikten sonra şu üst tepeye gireceğim. Buraya girip buradan bir ip alıp bu şekilde çıktım. Ben iyice sabitlemek için bir tane daha bu şekilde geçiriyorum. Zincir atıyorum. Buradan kesiyorum. Zaten bu ipi kaybedeceğiz. Aşağıdan da o şekilde sıkıca bir Bağlamamız gerekiyor. Önce siz isterseniz renk renk değişen iplerden de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde farklı farklı renkler yapmayı çok seviyorum. Başka motiflerimde de bunu uyguluyorum genelde. Bu ipi ördükçe zaten kaybedeceğiz. Şimdi ben ipi değiştireceğim.
Evet, ipimi değiştirdim. Yeşil bir ip aldım. Şimdi bunu kilitleyeceğim önce. Ondan sonra başlayacağız yapmaya.
Bu arada bende şöyle bir ip var. Mesela bu kendinden bu şekilde renkli renkli farklı renkleri var. İsterseniz mesela tek seferde böyle bir ipten yapıp da bırakabilirsiniz. Benim gibi iple değiştirebilirsiniz. Yani tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Şimdi ipimi kilitledikten sonra burada da motifim duruyor. Hani burada nasıl yapıldığını şimdi 12 tane yaptıktan sonra 12 tane ikili trabzan yaptık. Burada da 12 görüyorsunuz. Şimdi bu 12'nin dışarısına, yani şu aralara, şu aralarımıza ikili trabzan daha yapacağız. 2 tane ikili trabzan, 2 tane ikili trabzan, 2 tane ikili trabzan diye böyle geçiyor. Yani burayı 24'e tamamlayacağız. Hemen buradan şöyle köşemden başlıyorum. Şuradan aramın içerisine girdim. Buradan bir dakika, ilmeğimi dolamayı <laughs> unutmuşum. İlmeğimi doladıktan sonra buraya girdim. Şimdi buradan yine aynı mantık. 2 seferde çıkacağım. İkili trabzan yapıyorum çünkü. Burada farklı bir şey yapacağız. O yüzden burayı şu şekilde göstereceğim size. Bu arada ipim burada. İpimi arkadan kaybedeceğiz. Tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Bunu böyle getirdim. Buradan geçirdim. Şimdi bir yandaki sıraya gireceğim. Burada güzel gözlemlemek önemli. Benim çünkü elim birazcık sıkı.
Buradan araya tekrardan girdim. Buradan ipimi aldım.
Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Bir, ikinci defa yapıyorum. Aynı deliğe iki tane yapacaktık. Bu ikincisi. Şimdi hemen yan tarafa da bir tane yapıyorum. Burada farklı bir şey göstereceğim. O yüzden bunu tamamlayacağım. Yine bir, ikinci trabzanımı yaptım. Şimdi burada biz her üçlü arada iki zincir çekerek kendimize bir köşe yapacağız. Onu göstermek için aslında bu videoyu sonuna kadar yapmayı planlıyorum. Şimdi 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ben kendime burada bir köşe yapacağım. O yüzden ikili zincir çekiyorum. Hani bu bittikten sonra daha net anlamış olacaksınız aslında. Şu an çok havada kalıyor olabilir. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Şimdi buradan gireceğiz. Sıra buraya geldi. Yine burada da aynı şekilde ikili trabzan yapacağız. İkili trabzandan devam ediyoruz. Ben örgüye ilk başladığım zaman da bu arada not alarak ilerliyordum. Sürekli videoyu <laughs> açmamak için. Siz de öyle bir yöntem geliştirebilirsiniz ilk defa yapıyorsanız.
Yine üçüncüye geldim bu arada. Bir, ikinciyi yaptım. Şimdi bu benim üçüncü, yine üçlü trabzanım. İkinci üçlü trabzanım, <laughs> çok özür dilerim. Burada yine bir köşe oluşturmam gerekiyor. Köşeden kastım bu. Yani şu anda daha net belli oluyordur muhtemelen. Yine iki zincir çekerek bir köşe oluşturuyorum. Yine tekrar devam ediyorum.
Üçüncü sıramız için
Buradayım. Farklı bir ip aldım. Şimdi ipimi doladım. Şu köşeden gireceğim hemen. Köşeden girdim köşeden. Burada yine ikili trabzan yapacağım. Ama burada ikili trabzanımın sayısı diğer sıraya göre farklı olacak. Yani 3 tane ikili trabzan yapacağım ben. İpi alamadım. 3 tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Şimdi arada 2 tane zincir çekiyorum. Çünkü burası da bir köşe ve biz köşeden köşe yapacağız. Tekrardan köşelerden büyüterek gittiğimiz bir modelimiz bu. Şimdi tekrar ben 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, böyle de üçüncü. Şimdi az önce anlattım. Burada uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi biz şu aralıklara, mesela şu araya 2 tane yapmıştık ya. Şimdi bu iki taneyi, iki tanenin arasına ipimi doladıktan sonra bu ikiliye giriyorum. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Buraya da üçlü trabzanımı yaptım. Sonra diğer ikiye bakıyorum. Bakın burada şu arası. Zaten bu aralıklar belli. Bu araya giriyorum. Yine buraya 3 tane ikili trabzan yapacağım. Sonra yine köşemize geldik. Köşemize 1, 2 ve 3. trabzanımı yaptım. Ondan sonra 2 zincirimi çektim ve tekrar şimdi köşelerde bu mantık bu şekilde ilerliyor. Köşelere biraz daha fazla trabzan yapıyoruz. Araya zincir çekiyoruz. Bazen 3 zincir çekiyoruz. Bazen 2. Yani o biraz motife göre ilerliyor. Ama köşeler her zaman motiflerde bu şekilde ilerliyor. Biraz daha fazla, yani etrafa 4, 2 tane yapıyorsam köşeye atıyorum. 4 tane yapıyorum. Yani genelde 2 katı şeklinde çıkmaya çalışıyoruz. Yine buradan aramdan girdim.
1, 2 ve üçüncüyü yaptım. Ama mantık aynı. Bence burayı bitirip tekrardan buluşabiliriz.
Arkadaşlar ben bitirdim. Motifim bu şekilde oldu.
Şimdi bunun bir üst sırasını da göstereceğim size. Tekrardan pekiştirmek adına. Zaten aynı şekilde devam ediyor. Mantığı aynı. Ama üst sırasını da gösterip motifimizi, bunu iyi saklayamamışım. Bu <laughs> aradan bunu keselim. Motifimizi nasıl bitirdiğimizi göreceksiniz. Zaten bunun üzerine, yani biz şu sıradayız şu anda. Dördüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptıktan sonra, yani yaptığımız zaman bir tek beşinci sıra kalıyor. Onu göstermeyeceğim ama aynı şekilde gidiyor sadece. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi de göstereyim. Videomuzu bitirelim. Ben bitirdiğimde tamamen motiflerimi, yani şimdi elimde şu kadar falan bir motif var. Bunların hepsini tamamen bitirdiğim zaman sizlerle nasıl bir battaniye yaptığımı da paylaşacağım. Nasıl birleştirdiğimi de göstereceğim. Hani güzel mi kötü mü onun üzerinden bir yoruma sahip olabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sıramızda size göstereceğim. Yine doladım.
Şu köşemden yine girdim. Buradan alıyorum. Buradan hop. Bu birinci trabzanım. Yine üçlü yapacağız artık. Üçlü yapmaya başlamıştık hatırlarsanız. İkinci trabzanım. Bu da üçüncü trabzanım. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Tekrardan üç tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinci. Bazen bu şekilde kayıyor. Ben örgü videolarında en çok hoşlanmadığım şey hani yavaş yavaş olunmasıydı açıkçası. Çünkü ben öğrenmek istiyorum. Ama video benim istediğim gibi ilerlemiyor. O yüzden ben de birazcık hızlı yapmaya çalışıyorum. Hani kimse sıkılmadan izleyebilsin diye. Şimdi burada 3 tane trabzanım var. Bu sefer artık ikili aralara değil de üçlülere giriyoruz. Çünkü biz buradan artık boşluğumuz var. Bakın buradan boşluğum var. Buradan var. Buradan var. Artık 3 taneli yerlerden, 3 taneli trabzanlardan boşluğum olduğu için üçlülerden giriyorum. Aldım bunu. Yine üçlü trabzan yapacağım. 1, 2 ve bu da üçüncü trabzanım. Yan tarafa geçiyorum hemen yine ipimi dolayı. Tekrardan 1, 2 ve 3. Video ile alakalı bir şikayetiniz olursa, göremediğiniz bir yer olursa ya da yine sesim daha az geliyorsa, ben düzenlemeye çalışıyorum ama bazen olmuyor. Çünkü telefonda gelen sesle mesela iPad'den gelen ses aynı olmuyor. O yüzden siz de mutlaka geri dönüş yapın. Şimdi yine bir köşeye geldim. 1, bu ikinci trabzanım, bu üçüncü. Üçüncüyü de yaptım. Şimdi yine iki tane zincir çekiyorum. Hemen aldım. Yine 1, 2, 3. Şimdi mantık yine aynı şekilde gidiyor. Hani ben tekrar görmenizi istediğim için tekrardan gösterdim. Belki bazen kafada kalmıyor olabiliyor. Yani mantığımız bu şekilde. Köşelere geldiğim zaman 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı tek köşelerden büyüttüğümüz için motiflerde hep bu şekilde olur. Tekrar bir üçlü trabzan yapıyorum. Sadece bu tekniği köşelerde uyguluyorum. Diğer taraflarda kaç tane trabzan sayım varsa aynı şekilde devam ediyor. 3 tane var, 3 tane, 3 tane, 3 tane. Tekrar bir köşeye geldim. Yine üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Yine üçlü trabzan yaptım. Kalan köşelerde yine bu aralardan girdiğimiz zaman buralara hep 3. Yine köşeye geldiğimde 3, 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, yine tekrar 3 tane ikili trabzan şeklinde ilerleyeceğim. Bu şekilde videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi bir şikayetiniz, beğenmediğiniz bir nokta olursa mutlaka bana ulaşın. Geri bildirimleriniz benim için çok önemli. İyi günler diliyorum herkese.